Merhaba arkadaşlar. Bu videoda yine bir çapraz ara, İngilizcesi XLOOKUP olan fonksiyonun uygulaması. Ancak e, bu uygulamada içinde geçen karakterlere göre, yani e, Joker karakter dediğimiz, yani içinde altı yüz yedi geçen yıldız, altı yüz yedi yıldız şeklinde bir e, Joker karakter araması oluyor. Wild card karakter gibi. Bir de soru işareti kullanımı var. Bunun anlamı da şu: altı karakter olacak, yedi ve sekizi on bir olanları getir gibi arkadaşlar. Sonunda ne olursa. Yani e, bir tane daha yapalım. Örneğin öyle bir şey varsa ürün kodlarına bakarak e, örneğin dört ve beşincisi e, A B C olan, yani önce üç tane soru işareti, sonra A B C, sonra yıldız derseniz demek ki üç karakter e, soru işareti, yani üç karakter her ne olursa gelecek. dört ve beşincisi yazdığınız gelecek. E, farklı örnekler yapmaya çalışalım. Şimdi normal çapraz aramızı, XLOOKUP'ımızı e, kuralım. Oradan da yapalım, buradan da yapalım bu sefer. İki yolla da yapalım. Ben biliyorsunuz daha çok e, buradan kullanırım. E, bunu ara. Nerede arayacak? Hop, ürün tablosuna gidelim. Bu ürün sütununda eşleştir. Neyi getir? Bunu getir. Biliyorsunuz bütün parametresi, e, kullanım şekli bu kadar. Ancak tabii e, böyle bir ürün kodu olmadığı için hiçbir şey gelmedi. Biz de panik olmadık. E, açalım. Burada ne parametremiz vardı? E, bakın bulunamıyorsa bulunamadı diyelim. Bakın burada tam karşılığını bulmaktı ki varsayım buydu. Yani birebir kodunun adını getir. Koda fiyat getirsen bunu zaten kullanmış oluyoruz. Bunlar bir aralığa eşleştirmeydi. Örneklerimiz var. Hani bir e, vergi dilimine yerleştirmek gibi. E, onları yaptık. Bakın Joker karakter, yani iki yazacağız. Arkadaşlar e, o şekilde. Bakın buldu. E, bunun altı yüz yedi geçenin e, Joker karakter e, olarak e, geçen. Yalnız burada e, bir detay var arkadaşlar. altı yüz yedi geçen birçok olabilir. Biliyorsunuz bu XLOOKUP'ın, DÜŞEYARA'nın, VLOOKUP'ın neyse çapraz aranın en büyük kısmı bulduğu ilki getirmek. Çok sayıdayı getirmek için farklı atraksiyonlarımız var. Ee, bakın ürüne gidelim. Ürün sayfasına altı yüz yedi geçen bu varmış. Mesela bu çubuk kraker. İsterseniz şunun içine bir altı yüz yedi yazayım. Herhangi bir yerine altı yüz yedi yazmamız yeter biliyorsunuz bu şeyde. yedi yüz yedi oldu galiba. altı yüz yedi. Waffle. Bakın bu sefer waffle'ın oraya gelmiş olması lazım.
Bakın waffle geldi. Yani bu joker karakter kullandık tamam ama içinde geçen. Ancak bu demek değildir ki bununla ilgili hepsi gelsin. Bu sefer gidecek altı yüz yediyi arayacak, altı yüz yedi geçeni ve ilk karakterini getirecek. Ondan sonra size bir de soru işaretiyle ilgili bir tekrardan örnek hazırlayarak yapmak isterim. Oradaki esprisi de şu. Ee, burada bakın e, on dört geçen var. Hatta daha detaylı size yapayım. Filtreyi açayım. Mesela içinde on dört geçen diyelim. Tamam, on dört geçen. Bakın on dört, bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekizi on dört var. Bir de e, dokuz ve onu olan on dört var. Hatta daha farklı on dört var. yedi ve sekizi on dört olan, yani altı tane soru işareti koyacağım. Arkadaşlar e, iki, dört, beş, altı tane ve on dört yazıp e, yıldız koyacağım. E, filtremizi kaldıralım. Gidelim tekrardan. Bakın geliyorum. Buraya yapayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, on dört yıldız. Kakaolu fındık. Demek ki yedincisi on dört olan, yani yedincisi ve sekizincisi on dört olan ilk kakaolu fındıkmış. Gidip bakalım. Yine filtreleyelim çünkü elle uğraşamayız onu. Ee, şuradan kakaolu fındığı bulalım. Gelelim. Ee, doğru değil mi? Görüyorsunuz bir bu var zaten, bir de bu var. İlk bulan kakaolu fındık bunu getirerekten buldu arkadaşlar. Demek ki yine özel bir kullanım arkadaşlar. Hani e, standart kullanım biliyorsunuz, gidip ürün adlarını, kodlarını, fiyatlarını getirmek. Özel kullanımlar şeyle. Bir de tilde karakteri var bu böyle. Klavyeden bile zor çıkıyor. Onu örnekleyemedim arkadaşlar. Yaklaşık gibi bir şey sanıyorum. Ondan sonra ancak yıldızın ve soru işaretinin kullanımı bu şekilde. Örneğin içinde e, işte yıldız, e, F C yıldız geçen. Ondan sonra e, geçen yalnız ilk geçeni bulup getirmek anlamına geliyor. Evet arkadaşlar, e, bu videoda da size yine çapraz ara XLOOKUP'ın özel bir kullanımı, yani e, arkadaşlar e, Joker karakterlerle birlikte kullanıma ilişkin örnek yapmaya çalıştım. Umarım işinize yarar. E, bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.